Herkese merhaba arkadaşlar. 20 Mart 2020 İDDAA tahminlerinden hepinize merhaba. Normalde bugün Fenerbahçe ve TFF 1. Lig'in maçlarından maç analizi yapacaktım. Ama Süper Lig de ertelendi. Hatta tüm ligler ertelendi Türkiye'de. Ve açıklama şöyle geldi. Yapılan kritik zirve sonrasında Türkiye'deki spor organizasyonunun süresiz olarak ertelenmesine karar verildi diye bir açıklama geldi. Bir süresi de yok. Süresiz olaraktan bu koronavirüsü gerçekten hem futbolun hem dünyanın çok büyük etki etti diyebiliriz. Dediğim gibi Süper Lig de ertelendi. Nihat Özdemir de şöyle bir açıklaması vardı. Türk futboluna, Türk sporuna yön çizecek önemli kararlar almış durumdayız. Liglerimizi erteliyoruz. Tarih yapacağımız çalışmalar sonucunda belli olacak. Hedefimiz en kısa sürede tekrar liglerimizin başlaması. Seyircili maçlara dönmek istiyoruz. Takvimi ülkemizin olumlu gidişine gözlemledikten sonra belirleyip paylaşacağız diye konuştu. Yani şu şekilde koronavirüsü ne zaman bir son bulursa veya azalırsa, aşısı, hastalığı bulunursa o zaman futbolda eski haline dönecektir diye düşünüyorum. Süper Lig ertelendi. Onun dışında Premier Lig'de de arkadaşlar Premier Lig'de 30 Nisan'a kadar ertelendi. Onun da haberi vardı. Onu da göster. Aynen bu haber. İngiltere Futbol Federasyonu yaptığı açıklamayla ülkedeki tüm profesyonel müsabakaların erteleme süresini 30 Nisan'a kadar uzattığını açıkladı. Bir ay daha ertelendi. Nisan'da başlıyordu çoğu lig. Ama çoğu lig yine erteleneceğini düşünüyorum. Onun dışında bugün seçtiğim maçlar zaten şöyle gösterecek olursak Avustralya A Ligi'nden 2 tane maç. Bir de Belarus Ligi'nden tek maç şeklinde Dinamo Miskin maçı. Şöyle baktığımız zaman ilk maçımızda sabah maçı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. İlk maçımız Melbourne City. Bu ilk ikisi final serisine gidiyor arkadaşlar Avustralya Ligi'nde. Melbourne 3. sıradaki takımdan Wellington'dan 1 puan önde ve maç fazlasıyla. Yarın da oynayacağı maçla 2 maç fazlasına kadar çıkacak. O yüzden ilk iki için saldıracaktır diye düşünüyorum. İddiaya baktığımız zaman zaten 1.40 şeklinde bir oran açmış. Düşük bir orandan deplasman takımına favori görmüş. Beraberle ise 3.60, MS1'e ise 4.40 şeklinde bir oran açmışlar. Şimdi deplasman takımına baktığımız zaman son 3 maçtır iyi bir çıkış yakaladı diyebiliriz. 3 maçta 7 puan topladı. Onun dışında baktığımız zaman deplasmanda oynadığı maçlarda çok iyi bir ivme yakalamış diyemeyiz. En son deplasman maçını 3-2 kazandı. Ondan önce 1-0 kaybetti. Yine ondan önce de 3-1'lik bir deplasman mağlubiyeti var. Deplasmanda oynadığı son 6 maçta 10 puan toplayabildi. Onun dışında şunu diyebiliriz ki hatta pardon son oynadığı 6 maçta 10 puan toplayabildi. Son 3 maçta ise 7 puan topladı.
Son 9 maçında deplasmanda oynadı. 8'inde 3 gol üzeri oldu Melbourne City'nin arkadaşlar. Deplasmanda öyle bir gollü maçı geçiyor. Ama gol bahsinden ziyade bu maçta ben taraf bahsine gitmek istiyorum. Melbourne iyi bir takım. Ama Mariners gerçekten ligde dibe demir atmış bir takım. Son 10 maçtır veya sanırım 10 maçtır kazanamıyor. Ve ilk iki için oynayan bir takım için ben bu maçta takılacağını düşünmüyorum. En son maçta da yenildi. Zaten kendi evinde oynadığı maçlara baktığımız zaman, şöyle baktığımız zaman zaten ligin dibine demir atmış takım diyebiliriz. Son sırada yer alıyor. 13 puanı var. Final serisine çıkmak için Melbourne City bu maçı ben alacaktır diye düşünüyorum. Taraf bahsi olaraktan zaten direkt MS2'yi öneririm. Ev sahibinin ben bu maçta bir reaksiyon göstereceğini düşünmüyorum açıkçası. Bu direkt MS2 galibiyeti düşünür. İlla bir gol tahmini yapacaksanız da 2.5 üst tahmini de olabilir diye düşünüyorum. Onun oranı da 1.40 zaten. Ama taraf bahsinin benim için daha mantıklı geldiğini söyleyebiliriz. İç sahada oynadığı takıma baktığımız zaman 10 gol atıp 20 tane de gol yemiş. Deplasman takımı ise deplasmanda oynadığı maçlarda totalde 37 gol atmış. Sadece bunların 19 tanesini deplasmanda atabilmiş. Ve 17 tane de gol yemiş. Yine iyi bir ivme, iyi bir performans diyebiliriz deplasmanda. Son 3 haftadır da çıkış yakaladığı için açıkçası bu maçtan ben bir deplasman galibiyeti bekliyorum. Deplasmanda oynadığı son maçı da zaten 3-2'lik bir gollü mücadele bitmişti. Bu maçta da ben yine galip gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir şey vereyim. Riskli tahmin vereyim. Handikap 0 şeklinde 3.20'de oranı var. Bir farkla deplasman takımı galip gelebilir. Bu da riskli kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bunun oranı da 3.20. Zaten gündüz maçı geceden oynarsınız veya sabah kalkıp da oynayabilirsiniz. Tercih sizin. Ben sadece tahminlerimi yapıyorum. Ev deplasman takımı bir farkla da galip gelebilir. O yüzden handikap 0'da riskli kuponlarda, sürpriz kuponlarda ekleyebilirsiniz. MBS'si 3 arkadaşlar bu maçın. Ona göre 3 maçla 3 maç en az 3 maç şeklinde oynayabilirsiniz bu maçı. Diğer maçımız ise Newcastle Jets maçı. Bu maç arkadaşlar canlı da olacak. Tek maç şeklinde de oynanabiliyor. Ben bu maçı arkadaşlar Instagram üzerinden Kangal Tips şeklinde bu maçı takip edeceğim. Maçı izleyerekten size canlıdan girmeniz için ilk Instagram hikayelerinde de paylaşacağım. Dün paylaştığımız illegalden oynayanlar MS1 şeklinde değerlendirebilir dedik ve sabah baktığım zaman da maç 2-0 şeklinde gelmişti. Özelden de bu maç soranlar olmuştu. Bu maçı da MS1 1.5 üst şeklinde bazı arkadaşlarımıza önerdim. Bu şekilde bu maçta geldi. Dediğim gibi canlıdan takip edeceğim veya gece maçı olursa ben Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram'dan Kangal Tips şeklinde takip edebilirsiniz. İletişim kurmak isteyenler de bizimle buradan iletişim kurabilirler açıkçası. Çoğu kişiye yanıt veriyoruz, dönüt sağlıyoruz buradan.
Diğer maçımız Newcastle Jets maçı ve Roar maçı arkadaşlar. Bu maçta da her iki takım da formda diyebiliriz. Aynı şekilde Avustralya A Ligi'nin maçları. Ev sahibi takım 4. sırada, deplasman takımı ise 9. sırada yer alıyor. Açıkçası deplasman takımı ve ev sahibinin ligin en az gol atan takımları arasında ki zaten ev sahibi 24 gol atıp 24 tane gol yemiş. Newcastle Jets de 24 gol atıp 34 tane, 37 tane gol yemiş. İddiaya baktığımız zaman oranlar birbirine gerçekten yakın. 2.20'ye 2.35 ve beraberle 3 şeklinde bir oran var. Deplasman takımı son haftalarda kendini bir topladı diyebiliriz açıkçası. Kötü gidişi vardı. Uzun süreli bir kötü gidişi vardı. Onu son zamanlarda topladı. Son oynadığı maçlarda son oynadığı 2 maç galip. Ondan son 6 maçtır da kaybetmiyor ayrıca. Bu maçta ben deplasmanın oynadığı maçlara baktığımız zaman son maçta 3-0'lık galip gelmiş. Ondan sonra önce 1-1'lik. Ondan önce deplasmanda gol bulmadığı maç var mı diye bakarsak Melbourne City'ye karşı gol atamamış. Onun dışında son zamanlarda formda olduğu için ben deplasmanın açıkçası bir gol atacağını düşünüyorum. Aynı şekilde ev sahibine baktığımız zaman ev sahibi kendi evinde iyi oynayan bir takım. Son iki maçtır kendi evinde galip geliyor. Ondan önceki maçı beraberlik, yine galibiyet, galibiyet, beraberlik şeklinde derken evinde iyi oynayan bir takım olduğunu biliyoruz. Kadro kalitesi de iyi aynı şekilde. Golcülerine baktığımız zaman her iki takımın da çok fazla gol atan, öne çıkan bir futbolcuları yok. Ama yine normal her iki takımda da sakatlık olarak baktığımız zaman bir sakatlık da gözükmüyor açıkçası. Önemli bir ilk 11 sakatlığı yok. Açıkçası risk almak isteyenler bu maça bence beraberlik oynayabilir 3 orandan. Açıkçası ben 1-1 gibi bir skorla bitmesini bekliyorum ve KG var olacağını da düşünüyorum. Gol tahminine baktığımız zaman KG varın 1.40 oranı var. Her iki takım da formda. Ev sahibi dediğim gibi iyi sıralamada yer alıyor. Az gol atıp az gol yiyen bir takım. Çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Ama KG var olacağını düşünüyorum. Formda iki takım birbirine gol atacaktır. Ve skorun 1-1 biteceğini düşünüyorum. 1-1 skor olaraktan riskli kuponlarınızda ekleyebilirsiniz. 1-1 skorun da oranına baktığımız zaman 5.25'te oranı var 1-1 skorun. O şekilde de değerlendirmek isteyenler varsa 1-1 skorda değerlendirebilirler. Aynı şekilde risk almak isteyenler MS0'da değerlendirebilir. Alternatif olaraktan, ideal olaraktan KG var tahmini de bu maç için değerlendirilir. 1.40 oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir bu maçı da. Diğer maçımız Dinamo Minsk Rus Brest maçı. Kalite olaraktan arkadaşlar Dinamo Minsk'i bence duymuşsunuzdur diye düşünüyorum ben. Evinde 1.35 oran açmışlar. Beraberle 3.40, MS2 ise 5.25. Arkadaşlar bu takımların ilk maçı, onu da söyleyeyim. İlk maç Bate Borisov maçı oynandı. Dinamo Minsk geçen sezon oynadığı maça baktığımız zaman geçen sezon 4. sırada bitirdi ligi. Beklentilerin altında kaldı. Ki zaten bu takımların ligi çok uzun sürmüyor. Fazla takım olmadığından dolayı.
Bu maçta ben Dinamo Minsk ilk maçını kaybedeceğini düşünmüyorum. Fazla uzatmak istemiyorum bunu da. Dinamo Minsk kalite farkıyla Rukh Brest'te iyi oynayan bir takım. Eyvallah, okey. Son geçen sezonda iyi son maçlarda son 4 maçta 3 galibiyet ve hazırlık maçları da oldu. Hazırlık maçlarında iyi bir performans gösterdi diyebiliriz. KG varın oranı 1.95. Aynı şekilde bunu risk almak isteyenlere 1.95 oranı öneririm. Ama taraf bahsinin oranı 1.35. İdeal olaraktan taraf bahsini deneyebilirsiniz. Dediğim gibi KG varın oranı 1.95. İlk maçlarında bir reaksiyon gösterip deplasman takımında gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. KG var da oynanır açıkçası 1.95 orandan, riskli orandan. Ama dediğim gibi tahminimiz MS1 şeklinde olacaktır. 1.35 orandan değerlendirmek isteyenler bu maçı değerlendirebilirler. 3 maça baktığımız zaman Melbourne City'nin kaybedeceğini düşünmüyoruz. MS2 dedik. Diğer maça baktığımız zaman KG var ve MS0 şeklinde dedik. Ve 1-1 skor şeklinde sürpriz olabilir dedik. Ve Melbourne City'nin de handikap 0-1 farkla kazanabileceğini söylemiştik. Dinamo Minsk'in de ben kazanacağını düşünüyorum. 1.35 oranı var. KG var oranı ise 1.95. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Herkese başarılar.